Yardımların durdurulması konusunda başlamak istiyorum. Donald Trump maddi desteklerini İsrail ve Mısır dışında bütün ülkeler ve gruplar üzerinden durduruldu. Sizce bu ne anlama geliyor?
Evet, Trump yemin ettikten sonra dünya siyasetinde ciddi anlamda bir hareketlilik beklenmekte. Trump'ın öncelikle Amerikan kıtasındaki gelişmelere odaklanıp daha sonradaki dünyanın birçok yerinde meydana gelecek gelişmelerle ilgili Amerika'nın duruşunu sergilemiş. Bu bağlamda özellikle Meksika ve Kanada'daki gelişmeler şu anda Amerika'nın en fazla dikkatini çekmekte. Tabii Orta Doğu Amerika'nın dikkatle takip ettiği olayların başında geliyor. Mısır ve İsrail'i bu süreçte devre dışı bırakıp diğer organizasyonlarla ilgili Trump'ın fikir beyan etmesi önümüzdeki günlerde Orta Doğu'da ciddi anlamda Amerika'nın beklentilerini ön plana çıkaracak. Bu bağlamda özellikle Suriye'nin yeniden yapılanması ve terör unsurlarının tasfiyesi konusunda Türkiye ile Amerika'nın birlikte yürütecekleri programlar ve projeler önümüzdeki günlerde ciddi anlamda etkisini daha fazla gösterecek.
Sayın Oktay, sizin araştırma merkezinizi tahmin ediyor mu ki şu anki Trump dönemi barış mı gelecek yoksa savaş mı yayılacak dünyada?
Yani dünyanın birçok yerinde savaşa yakın çatışmalar söz konusu. İşte bunların başında Ukrayna krizi söz konusu. Diğer taraftan Orta Doğu'daki bu hareketlilik yine Amerika barış ile sonuçlanmasını arzu etmekte. Amerika'nın esas hedefi ticari olarak dünyayı şu anda saran Çin'in kayıt dışı hareketlerini kontrol altına alabilmek için dünyanın birçok yerindeki çatışmayı durdurup Amerika dikkatlerini Çin'e çevirmek istiyor. Bu bağlamda bölgesel olarak bazı çatışmalar duracak ama genel anlamda ticari hareketlilik ve Çin'in genişlemesini önleyebilmek adına da belki yeni çatışma alanları veya bu çatışma alanlarının tehdit riskinden hareketle Çin'in ekonomik büyümesinin kısmen önünü almakla ilgili bir planlama söz konusu. Yani Trump tüccar kökenli bir siyasetçi olması hasebiyle savaştan çok ticaretin etkisini göz önünde bulundurarak Çin'i kuşatabilmek adına bazı bölgesel savaşlar durdurulup ama bazen de küçük çatışmalarla beraber Çin'in gelişmesinin önüne geçmek isteyecek. Trump dönemi konuşulduğunda belki bazı çatışmaların durduğu ama yeni alanlarda küçük çatışmaların çıkmasıyla ilgili beklentiyi ön plana çıkaracak gibi gözükmektedir.
Demiş ki, Trump demiş ki ilk ziyareti yurt dışı Amerika Birleşik Milletleri Devletleri'ne Arabistan, Suudi Arabistan'da olacak ya da Britanya olacak. Neden Suudiye, neden İngiltere?
Yani İngiltere'nin Amerika üzerindeki tesiri ve İngiltere'nin Amerika'nın kuruluşunda İngilizlerin rolü göz önünde bulundurulduğunda ve dünya siyasetinde İngiltere Amerika birlikte hareket ettiklerinde, hatta Amerika'yı yönlendirenin İngiltere olduğu ile ilgili genel bir kanaatin hakim olduğu bir atmosferde Trump'ın İngiltere'ye seyahat yapması oldukça önemli. Tabii Suudi Arabistan Amerika'nın bölgedeki en önemli müttefiklerin başında geliyor. Ve Orta Doğu'daki gelişmeleri şu anda Amerika Suudi Arabistan'la yürütürken Türkiye ile de yakın ilişkiler içerisinde olmayı Trump kendi dış politikasının önemli argümanların arasında ön plana çıkmaktadır. Suudi Arabistan hem İran konusunda hem de Orta Doğu'daki diğer gelişmeler konusunda Amerika ile ciddi anlamda bir müttefiklik söz konusu ve özellikle Suudi Arabistan'ın son zamanlarda hem dış politikasındaki yenileşmeler hem de iç politikadaki reformlar göz önünde bulundurulduğunda Amerikan açısından bölgede çok önemli bir müttefik haline gelmiş durumda. Bu da Orta Doğu'daki özellikle Arap coğrafyasındaki gelişmeleri görüşebilmek, konuşabilmek ve yönlendirebilmek adına Amerika açısından pratik bir ziyaret, Suudi Arabistan ziyareti. Tabii İngiltere'de dediğim gibi Amerika'nın geleceği ve siyaseti açısından önemli bir karar merci olduğu için Trump'ın bu iki noktada bir seyahat gerçekleştirmesi dünya siyasetini yönlendirmek açısından da son derece önemli.
Kutlamalar sırasında Bin Selman, Suudi, Muhammed Bin Selman Suudi'nin veliahtı tebrik etti. Dedi ki 600 milyar dolar yatırım yapmayı düşünüyor ama Trump bunun 1 trilyona yükseltmesini istedi Suudi Arabistan'dan. Yani bu demek ki Amerika'nın önümüzdeki siyaseti, yani Amerika'nın önümüzdeki bölge siyaseti Suudi ile daha mı ileride olacak?
Yani evet, sizin de ifade ettiğiniz
İran karşıtlığı ve diğer konu ve diğer ittifaklarla.
yani özellikle İran'a karşı Amerika bir savaş gerçekleştirmeden İran'ın dönüşmesi konusunda İran'ın etrafındaki bütün gelişmeleri göz önünde bulundurmak durumunda. Çünkü Orta Doğu'da Irak'ın ve Suriye'nin geçmiş günlerine baktığımızda bu ve buna benzer risklerin İran'da karşılaşmamak adına Amerika-İran konusunda daha hassas, daha şeffaf davranmak ve dolayısıyla da bunu İran etrafındaki Amerika ile birlikte hareket eden ülkeler, Suudi Arabistan başta olmak üzere Amerika birlikte hareket ederek İran'ın sorunsuz bir şekilde sistem değişikliği ile dünyaya entegre olmasını arzu etmekte. Bu bağlamda hem ekonomik olarak güçlü bir sermayeye sahip olan Suudi Arabistan hem de Arap coğrafyasında etkili bir duruma geçmeye çalışan Suudi Arabistan Amerika açısından önemli bir müttefik ve bu bağlamda da ciddi bir sermaye birikimine sahip olan Suudi Arabistan'ın bölgedeki gelişmelerle ilgili harcayacağı paranın Trump tarafından daha üst seviyeye çıkartılmasının talep edilmesi oldukça normal. Çünkü dediğim gibi İran ile ilgili gelişmeleri yakından takip ettiğinizde bir savaştan ziyade daha değişik dinamikler harekete geçirilerek İran'da bir sistem değişikliğine, İran'ın iç çatışmaya düşmeden ve herhangi bir kargaşaya düşmeden bir sistem değişikliğine dönüşebilmesinin yolu ekonomik olarak İran'ın etrafından İran'a belki de psikolojik baskı yapmak çözümlerin başında gözüküyor. Onun için Trump bir savaştan ziyade değişik argümanları kullanarak bölgeyi değiştirmek, dönüştürmek arzusunda. Suudi Arabistan bu bağlamda önemli bir manevra olarak Amerikan açısından bölgede ciddi bir mekanizmaya sahip. Bunu da Trump <clears throat> harekete geçirecek gibi gözükmekte.
Türkiye'den söz edersek çoğu zaman Erdoğan ve demiş ki işte Trump dostumdur demiş. Trump da aynı şekilde Erdoğan'ın dostu olduğunu söylüyor. Bu pratikte bu dostluğu barış için kullanabileceğini ya da Türkiye'ye önü açarak Suriye'deki amaçlarına ulaşmasını.
Evet, Trump ve Erdoğan birbirleriyle ilgili bu cümleleri, bu övücü cümleleri sık sık kullanmakta. Ama uluslararası ilişkilerde dostluklar, çıkarlar, menfaatler, hatta çatışmalar görecelidir. Yani uluslararası ilişkilerde mutlak dostluk veya mutlak düşmanlık söz konusu değildir. Ama olaylar üzerindeki bakış açılarının farklılığı diplomatik ilişkilerle, temaslarla normal yoluna konmaya çalışır. Bu bağlamda Amerika'nın Orta Doğu öncelikleriyle Türkiye'nin Orta Doğu'daki önceliklerinin farklılık arz ettiği noktalarda diplomatik temaslarla süreç yürütülmeye çalışılır. Onun için özellikle Türkiye Orta Doğu'nun yeniden şekillenmesi konusunda Amerika ile fikir birliği olduğu konularda daha fazla derinleşecek ama fikir birliği olmadığı noktalarda da karşılıklı müzakerelerle süreç yürütülmeye çalışacak. Tabii Türkiye Orta Doğu ülkesi olmakla beraber 200 yıldır batılılaşma prosesini gerçekleştirmiş ve demokrasi ve Kendine özgü bir sistemi ortaya koymuş durumda. Şu anda Amerika açısından Orta Doğu'da bir modelleme söz konusu olduğunda Türkiye pratik bir model olarak Orta Doğu'ya sunulabilecek bir paket programa sahip. Bu bağlamda Amerika Türkiye'nin önceliklerini göz önünde bulunduruyor. Çünkü Türkiye'siz Orta Doğu'da Amerika'nın herhangi bir harekatı sonuçlandırması mümkün gözükmüyor. Suriye konusunda özellikle 13 yıldır Türkiye, İran ve Rusya dengesini korurken Amerika ile de bölgenin geleceği konusunda görüşmelerini istikrarlı bir şekilde sürdürdü. Tabii Esad'ın 8 Aralık'ta Suriye'yi terk edeceği çok beklenen bir durum değildi. Esad'ın Suriye'yi terk etmesinden sonra oluşan yeni durumda ister istemez bütün dengeler Suriye'de kendi menfaatlerine göre bir sistem oluşturmak arzusunda. Fakat tüm denklemler göz önünde bulundurulduğunda Türkiye'si Suriye'de bir denklem, bir çözüm, bir gelecek kurgulaması mümkün gözükmüyor. Onun için Türkiye bütün gelişmeleri yakından takip ederek Suriye'de toprak bütünlüğü içerisinde anayasal bir düzenin tesis edilmesi ve Suriye'nin kısa zamanda istikrara kavuşması konusunda elinde gelen bütün mücadeleyi, bütün imkanları sarf ederek sürdürmektedir. Bu anlamda da Trump Erdoğan'la samimi olarak birbirleriyle ilgili kullanmış olduğu cümleler göz önünde bulundurulursa önümüzdeki günlerde Türkiye, Amerika, Suriye'de kurulacak yeni sistemde birbirlerinin çıkarlarını, menfaatlerini göz önünde bulundurarak bir sürece hep birlikte girecekler.
Evet, Türkiye Kobani'ye saldırma konusunda <clears throat> kararlı mıdır? Fırat, Dicle, Tişrin Barajı'na kadar gitmesi düşünüyor mu? Yoksa sadece bir baskıdır HSD'nin yeni Suriye yönetimi ile birleşmesi için bir baskıdır ve PKK'nın orada kalmaması için yapılan bir baskı mı?
Yani bir kere Suriye'de özellikle 7 Ekim 2023'te Hamas'ın İran ve Rusya'nın yönlendirmesiyle İsrail'e saldırdıktan sonra Orta Doğu'daki gelişmeler yakından takip edildiğinde şunu görmek mümkün. Bir bölgede başka ülkeler adına vesayet savaşı yürüten bütün yapılar tasfiye oluyor. Bunu hep birlikte yaşadık. İşte Hamas'ın devre dışı kalması, Hizbullah'ın tamamen yok edilmese de büyük bir operasyonda devre dışı kalması ve Irak ve Suriye'de yine vesayet savaşı yürüten yapılar tasfiye olduğunu gördük. Bu 70'li yıllarda kurulan Marksist kökenli örgütlerin de tasfiye olması anlamına geliyor. Bu bağlamda Suriye'nin yeniden yapılanmasında Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu en önemli bakış açısı Suriye'nin toprak bütünlüğü içerisinde anayasal eşitlik kavramı, yani vatandaşlık kavramı bağlamında yeni bir sistemin kurulması. Bu bağlamda Türkiye, Suriye'den Türkiye'yi tehdit eden bütün unsurları, burada etnik veya ideolojik ayrım yapmadan bütün unsurların Türkiye'ye karşı geliştirdiği terör mekanizmalarına karşı açık ve net tavrını ortaya koymuş durumda. Bu bağlamda Fırat'ın doğusuna zaman zaman Türkiye operasyon yapma seçeneğini ön planda tutmuş olmasına rağmen şu anda Türkiye'nin bölgedeki gelişmelerdeki beklentisi Suriye merkezi hükümetinin bütün Suriye topraklarına hakim olması ve orada anayasal düzenin kurulması. Tabii Fırat'ın doğusunda Türkiye'yi tehdit eden bir terör unsuru oluşumu gerçekleşirse Türkiye buraya operasyon yapma seçeneğini her an gündeminde bulunduracak. Ama şu anda gözüken o ki Türkiye bir operasyondan ziyade Suriye'de istikrara kavuşmak ve Suriye'nin toprak bütünü içerisinde kurulacak olan merkezi hükümetle bütün yapıların anlaşarak yeni bir Suriye'nin inşasında el birliğiyle çalışmalarını sağlamak. Ama bölgede herhangi bir terör oluşumuna müsaade edildiğinde bu sadece Türkiye'yi tehdit etmeyecek, bütün bölgeyi etki edecek bir süreçle karşı karşıya kalınacak. Türkiye geçmiş dönemdeki bütün tecrübelerini göz önünde bulundurarak yeni kurulacak sistemde herhangi bir problem, herhangi bir arıza veyahut da herhangi bir şekilde insanlığı tehdit edecek terör unsurlarının oluşmasına müsaade etmeyecek. Bu bağlamda Amerika ile yapılan görüşmelerde zaten bunlar sık sık gündeme getiriliyor ve Türkiye bölgedeki gelişmeleri de insani zemine oturtabilmek adına diplomatik temaslarını en üst noktaya getirmiş durumda. Suriye'de herhangi bir operasyona ihtiyaç kalmadan bütün yapılar merkezi hükümette anlaşarak demokratik bir geçişle anayasal düzenin kurulmasını sağlamaları gerekir. Ama bunu olmayıp da teröre dayalı bir sistem kurulmakla ilgili bölgede tercihlerin ön plana çıkarıldığında bunun etnik menşeine, siyasal düşüncesine bakmadan Türkiye'nin operasyon yapma hakkı söz konusu olacak gibi gözükmektedir ki bu konuda hükümet de oldukça kararlı gözüküyor.